Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Siz geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Alvina TV'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bugün çok acayip bir şey öğrendim. Bunu sizlerle annemle paylaşmak istiyorum.
Aa, ben bilmiyorum, şu an öğreneceğiz. Evet.
Şimdi anne parmağımı şıklatınca bir tane uzaydan bir robot geliyor.
Nasıl yani?
Geliyor.
Arkadaşlar böyle parmak şıklatmalarla vesaire böyle uzaydan oradan buradan kimse gelmez. Ben bunu Alvina'ya her zaman söylüyorum ama Alvina'yı inandıramadım. Denesin ve görsün bakalım. Evet, dene bakalım.
Şıklat. Evet.
Alvina! Aa! Aa, inanamıyorum.
Sen de öyle.
Arkadaşlar, Alvina'dan bir tane daha var şu an evimizde. Sen de kimsin?
Ben Dinobot.
Dinobot'muş adı. İnanamıyorum. Alvina, Alvina kendine gel. Alvina şuna bak. Nereden geldi bu?
Bilmiyorum.
Benden korkma.
Ben de bunu şaka olduğunu sanıyorum ama gerçekmiş.
Ben sizden zararsızım.
Şaka olduğunu zannediyordun. Gerçek miymiş? Dinobot sen nereden geldin?
Ben uzaydan geldim.
Uzaydan gelmiş. Korkutma beni, ben de korkuyorum. Kalk.
Anne ben böyle şöyle kalkayım.
Benden korkmayın. Ben iyi birisiyim.
Şöyle. Oh anne ben bunu anlamadım. Ben bunu en sade olduğunu sanıyorum.
Arkadaşlar şu an karşımızda Alvina'dan bir tane daha var ve ismi Dinobot'muş. Kendisi bir robot. Belli. Konuşmasından ve ses tonundan da belli. Dinobot bize zarar vermezsin değil mi?
Hayır, ben size zarar vermem.
Ha, hayır dedi. Tamam, vermezmiş.
Birazcık sakinleştik.
Biraz sakinleştik.
Ama hala korkuyorum.
Peki sen bu Dinobot geldi. Ne yapacaksın bu Dinobot'la şu an?
Tamam, sakinleştim.
Sakinleştim. Peki bakalım. Peki biz bu Dinobot'la ne yapacağız Alvina?
Bunu evimize alalım. Evimize bir yani bir temizlik, biz onu temizlik yaparız.
Alvina'cığım Dinobot'u buraya getirdim. Onu kullanacak mısın yani?
Evet. <laughs>
Yani bu ev işlerinde mi kullanacağız biz bu Dinobot'u?
Evet.
Otur dur gitme, korkuyorum hala ben.
Tamam, ben dizlerimin üstüne çıkayım.
Tamam. Peki sor bakalım Dinobot'a, biliyor muymuş bunları?
Biliyor musun bunları? Oyun oynamayı, sonra temizlik yapmayı, yemek yapmayı biliyor musun?
Biliyorum. Biliyorum, onu da biliyorum.
Biliyormuş.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Harika.
Benim kaç tane arkadaşım var?
Bir sürü.
Bayağı var diyor. <laughs> Şimdi hepsinin ismini tek tek nasıl sayacağız? Peki sor bakalım seninle eğlenceli oyunlar oynayacak mıymış?
Şey, senin en sevdiğin oyun ne?
Evet.
Peluş oyuncaklar.
Aa, o da senin puf oyuncaklarınla oynamayı çok istermiş.
Aa, benim böyle yumuşak oyuncaklarım var ya.
Evet, onlarla oynamayı çok istermiş. Peki, peki, tamam o zaman siz çok iyi anlaştınız. O zaman ben gideyim Dinobot'cum. Siz Alvina ile oyununuza devam edersiniz. Arkadaşlar hoşça kalın diyoruz size.
Evet.
Dinobot'cum sen de hoşça kal de.
Ve hoşçakalın.
Hoşça kalın.